Artıq Azərbaycan sözlərini də öyrənən qızlar deyəsən bununla da ürəkləri fəth edib ölkəmizdən qalib ayrılmaq niyyətindədir.
Ben seçilmeyi çok istiyorum ve bunu başaracağımı düşünüyorum ve ileride çok iyi bir oyuncu ve model olmak istediğim için bu yarışmayı kazanacağım gözüyle bakıyorum.
Azerbaycan'da da güzelliğiyle herkesi büyülüyor güzel sunucumuz.
Merhaba, hoş geldiniz. Benim adım Hande, 19 yaşındayım, Türkiye'den geliyorum. Teşekkür ederim.
Sonucu açıklamadan önce jüri üyelerinin de görüşlerini almaya ne dersiniz? İlk olarak Hakan Solaker'e uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Evet sevgili dostlar, bugünkü konumuz Hande Erçel. Başarılı bir oyuncu, ben de beğeniyorum. Gerek duruşunu, işlerini gayet iyi gidiyor. Fakat onun hiç kimsenin bilmediği, bizde güzel görüntüler var, güzel röportajları var. 2012 yılında bu yolculuğa çıkarken umutları var ve umutlarını bu röportajda sergiliyor. Nasıl mı oldu? Hande Erçel nasıl buralara geldi? Hangi yıl bu işlere, daha doğrusu derler ya su akar yolunu bulur. Bu işlere gönül verdi ve adım attı. İşte yıl 2012. Türkiye'de Medeniyetler Yarışması yapıldı ve Hande Erçel bu yarışmaya katıldı. 1993 Balıkesir doğumlu Hande Erçel bu yarışmada birinci oldu. Ve bu yarışmada birinci olduğu zaman da hemen gözler tabii ki diğer organizatörler sevgili Cenk İşten ve Savaş Ağca, kardeş ülke Azerbaycan Bakü'de Dünya Medeniyetler Kraliçesi yarışmasını hazırlıyorlardı ve haliyle Türkiye'de birinci olan Hande Erçel de bu yarışmaya davet edildi. Hande Erçel bugüne kadar, yani 2012'de hiçbir şekilde ne tanınıyor ne biliniyor. Birkaç küçük haberle, geçiştirme haberlerle adeta tanınmıyordu ve Türkiye'de bilinmiyordu. Ama Hande Erçel yolunda emindi. Annesinin de Allah rahmet eylesin bir süre önce vefat etti biliyorsunuz. Teşvikleriyle diyeyim ben özellikle burada onu söyleyeyim. Bakü'ye gidiyor ve birbirinden güzel dünyanın her yerinden gelen kızlarla kendine güvenerek işte o yarışmaya katılıyor. Dediğim gibi yıl 2012. O yarışmada demin sevgili dostlarım, arkadaşlarım dediğim gibi hala beraberiz o arkadaşlarımla. Sevgili Yönetim Kurulu Başkanı yarışmanın Cenk İşten, organizatör ikinci başkanı Savaş Ağca beni davet ettiler. TNB TV'nin genel müdürüydüm. O zaman ben Hakan Solaker olarak jürideydim ve birbirinden ünlü jüri üyeleri de vardı.
Benim adım Hande, 19 yaşındayım, Türkiye'den geliyorum. Teşekkür ederim.
Sonucu açıklamadan önce jüri üyelerinin de görüşlerini almaya ne dersiniz? İlk olarak Hakan Solaker'e uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Fizik yapısına önem veriyorum. Göz, özellikle göz yapısına çok önem veriyorum. Bakışa çok önem veriyorum. Hepsinin bütününde bir de kültürle eklenirse tadından yenmez yani.
Hande Erçel her ne kadar gönüllerimizin tacını alsa da Miss Civilization of the World tacı Karadağ güzeline Jovana Lekic'e gidiyor. Gecenin sonunda dünya ikincisi unvanını ülkemize getiren güzel sunucumuz Hande Erçel'in yanındayız şimdi de.
Çok mutluyum.
İkinci oldunuz.
Evet, ikinci oldum.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bekliyor muydunuz böyle bir derece?
Bekliyordum açıkçası.
Böylesine önemli bir organizasyonda ikinci olmaktan dolayı da mutlu elbette Hande.
Birinci olmayı tabii ki çok istedim ama arkadaşımız çok güzel. O yüzden ikincilik de beni mutlu etti.
Gecede ikinci olmasına rağmen en çok alkışıysa bizim güzelimiz aldı elbette.
Kendime güveniyorum ve daha fazla güven hissettim ve onlara güzel enerji verdiğimi düşündüm. O yüzden çok alkış aldım.
Sunucumuzu oldukça özledik ama ülkemize getirdiği bu gururla özleme değer doğrusu. Tebrikler Hande.
Magazinlerimi 2 haftadır sunamıyorum. Bu yüzden çok üzgünüm. Sizi çok özledim. Ama bu hafta geliyorum.
2012 yılında bir hafta Bakü'de yarışmayı takip ettiğimde söyleyeceğim derecesini de sizlere arkadaşlar. Hande Erçel çalışmalarında ciddi, heyecanlı, cıvıl cıvıl, gençliğin de verdiği o enerjiyle iddiasını kızların yanında çatır çatır söyleyen bir kızdı. Ben bu yarışmada birinci olacağım. Ben ileride iyi bir oyuncu olacağım sinyallerini işte o zamanlar bizim kameralara, yani 2012'de bize röportaj verdi. Hala ve hazırda o kaset bizde. Bu kaseti şimdi istiyorsanız gelin bir izleyelim. Hem bir kamp görüntüsü olsun, hem kamptan röportajlara bir Savaş versin. Çünkü bütün özel görüntüler sevgili Savaş ve Cenk'te. Versin. Nasıl kampa gelmişler? Kız arkadaşları, kamp gelişi, koreografları ve ufak röportajları ve o röportajdaki iddialı sözlerini de hep beraber görelim. Hadi bakalım.
Ben seçilmeyi çok istiyorum ve bunu başaracağımı düşünüyorum ve ileride çok iyi bir oyuncu ve model olmak istediğim için bu yarışmayı kazanacağım gözüyle bakıyorum. Adım Hande, Türkiye'den geliyorum. 19 yaşındayım. Okuyorum, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde okuyorum.
Azərbaycanda ilk dəfə keçirilən Miss Civilization of the World 2012 gözəllik müsabiqəsində çıxış edən 24 ölkənin təmsilçisi mətbuat konfransı keçirib. Yarışmanın təşkilatçılarından biri olan CFC Organization'ın rəhbəri Kemal Cəngicdən bildirib ki, final gecəsi hər bir ölkə həm öz milli, həm də Azərbaycan libaslarında sarı gəlin sədaları altında səhnəyə çıxacaq. Bundan başqa onlar gəlinlik, gecə və idman geyimlərində də görünəcək.
Yani inşallah ben hepsine uğurlar arzu ediyorum. Bakalım En iyisi bir tanesi galip olacak.
Vətənimizə ilk dəfə gələn gözəllərsə özlərini çox məmnun hiss etdiklərini vurğuladı. Artıq Azərbaycan sözlərini də öyrənən qızlar deyəsən bununla da ürəkləri fəth edib ölkəmizdən qalib ayrılmaq niyyətindədir.
Ben seçilmeyi çok istiyorum ve bunu başaracağımı düşünüyorum ve ileride çok iyi bir oyuncu ve model olmak istediğim için bu yarışmayı kazanacağım gözüyle bakıyorum.
Qeyd edək ki, müsabiqənin qalibinə İtaliyada hazırlanan 25 min avro dəyərində brilyant qaşlarla bəzədilmiş tac bağışlanacaq. Çinarə Nurməmmədova, Aysər Həsənli, Ramal Gülməmmədov, Muz TV.
Miss Civilization of the World gözəlləri Bakıda.
I love you.
23 ölkədən olan gözəl bu məkanda əylənir, deyir, gülür. Bir-birindən gözəl qızlar səhnədə əsl şou yaratdı.
Birinci Montenegro, üçüncü Azerbaycan kızımız, ikinci de Hande Erçel oldu. Hande Erçel birincilik hedefini orada tutturamamıştı. Ama ikincilik de onu tatmin etmişti. En azından Türkiye için, onun için yeterliydi. Yani Türkiye'ye döndüğünde hedefleri zaten söyledi, demin izlediniz. Sunucu olmak, oyuncu olmak hedeflerinden buydu. Ama esas hedefi oyunculuktu. İlk hedef olarak, ilk iş olarak o zaman sevgili Mehmet Ali Yılmaz iş insanı kanalında yayına başladı. TVM'de. Kısa bir süre, çok uzun bir süre olmadı ama kısa bir süreki sunuculuk deneyiminden sonra aldığı bu ikincilik ünvanıyla beraber onun arkasına alarak, o rüzgarı alarak iyi kullanmak istedi. Ve şansına da peş peşe diziler geldi. Ve diziler Hande Erçel'e 2013 yılında start verdi. İşte bunlardan bazılarını size söyleyeyim arkadaşlar. Tatar Ramazan, Çalı Kuşu, Hayat Ağacı, Siyah İnci, Aşk Laftan Anlamaz, Güneşin Kızları, burada hemen bir parantez açıyorum. Neden? Güneşin Kızları 2015 yılı onun patlama zamanıydı. Güneşin Kızları'nda Hande Erçel artık bu ülkede ben de varım, ben de iyi oyunculardan bir tanesiyim diyordu. Ve o gün Altın Kelebeği aldığı gibi o yıl aynı şekilde de çok ünlü bir şampuan firmasının da reklam yüzüydü. Artık Hande Erçel'in önü açıktı, dolu dolu gidiyordu. Sadece oyunculuk olmazdı, sadece sunuculuk da olmazdı. Bunun yanında ne yakışırdı? Aşklar. Aşksız sanat olur mu? Aşksız sanatçı olur mu? İlla bir yerden magazin haberleri olacak. Popülerliğin yanında bunlar da var. Hande'nin aşkları da arka arkaya gelmeye başladı. Son dizisini bahsetmiyorum. Onu şimdi zaten şu anda yayında, onu da konuşacağız sizle beraber ama aşkları da hızlı geldi. İlk önce Tolga Sarıtaş'la duyduk. Ondan sonra Ekim Mert Daymaz'la aslında uzun bir ilişki sürdü. 2 yıla yakın bir o yakışıklı oyuncuyla 2 yıla yakın bir ilişkisi oldu. Ondan sonra da Murat Dalkılıç, genç şarkıcı, yakışıklı şarkıcı Murat Dalkılıç'la beraber oldu. Hatta bu beraberlikte bir ayrılık, bir dargın, bir barışık oldu. Son beraberliğinde Hande Erçel sevgilisinin evine yerleşti. Bu yerleşme onu evliliğe götürecek gibi gözüküyor. Evliliğe gidecek diye bütün basın medyası konuşuyordu. Bunlar da basına hem gerek medya olarak hem görüntü olarak düştü, haberler olarak düştü. Hande bir yandan dizilerde başarılı giderken aşk hayatında da emin adımlarla yürüyor ama evliliği de arıyordu. Bu evliliği aradığı evlilikte de kendisi Murat Dalkılıç tamam diyordu, ben bu adamla evlenirim. Ama aynı şeyi maalesef Murat Dalkılıç'ın düşünmediğini anladı. Dizilerdeki başarısı, sinemalardaki başarısını aşk hayatında tutturamamıştı Hande Erçel. Onun için bu beklentiyi karşılığında sevgilisinden bırak evlenmeyi, evlilik teklifi bile alamadığı için bu ilişkiyi sonlandırdı. Murat Dalkılıç pişmanlık yaşasa da hemen onun arkasından gelen Sen Çal Kapımı dizisi ve Kerem Bürsin'le başrolleri paylaşması, partner olması bir anda Hande Erçel'e ilaç gibi geldi. Neden? Aşk ayrılığı, aşk acısı yaşamadı. Hemen işine konsantre oldu, setlere döndü. Kerem Bürsin'le çok iyi bir dostluk, arkadaşlık, iyi bir aşı tutturdu. Bir anda geçmişi unuttu ve arkasına bakmadı. Hande Erçel emin adımlarla yürüyordu. Bu kadar oynadığı başarılı dizilerin arkasında şimdi Sen Çal Kapımı Fox TV ekranlarında yayındaydı ve oldukça başarılı gidiyordu ve hala da öyle. Ama magazin bu. Boş durur mu?
Bugüne kadar her ikisi de evet biz birbirimizi seviyoruz, aşığız demese de yaklaşık yüzlerce aşk haberleri yayınlandı Hande Erçel hakkında. Yani nasıl söyleyeyim, beraberler, seviyorlar, bir şekilde sinyal veriyorlar, bir şekilde şifreleri veriyorlardı ama ağızlarından hiçbir şekilde bugüne kadar, benim şu anda bugüne kadar anlattığım bir şekilde bir aşk haberi, evet birbirimizi seviyoruz, beraberiz çıkmıyordu. Ne Kerem Bursin tarafında ne de Hande Erçel tarafında. Hatta Kerem Bürsin'in şöyle bir lafı vardı. Biz birbirimize aşırı arkadaşız, aşırı dostuz. Yani aşırı çok seviyoruz diyordu. Sadece ama sonuna da arkadaşlığı, dostluğu ekliyordu. Hande Erçel de öyleydi. Kuliste bir aradalar, yemek yerken bir aradalar, çekimlerde zaten partnerler, makyajları, makyözleri hep bir aradalar. Sette neredeyse 24 saat bir aradalar. Ama gel gelelim, diğer bahsettiğim aşk hayatında yaşadığı beraberlikleri Kerem Bursin de Hande Erçel haykıramıyordu. Ama Hande Erçel başarılı bir şekilde yoluna devam ediyor. Nasıl diyeyim size? 28 yaşında, daha genç, yolun başında. Sen Çal Kapımı şu anda devam ediyor. Bu kadar dizilerin yayından kalkmasına rağmen arka arkaya dizilerin son bulduğu şu dönemde Fox TV ve Sen Çal Kapımı devam ediyor. Çünkü büyük bir fan grubu var. Biraz sarsıldılar reytinglerde. Biraz istediklerini evet bulamadı. İlk başta başladıkları o rüzgar biraz yavaşladı. Ama toparlayacaklarını düşünüyorum. Toparlanmasa da her dizinin akıbeti gibi bunun da sonu belli biliyorsunuz ki, ama kimse istemez. Fanları da istemez, biz de istemeyiz. Evet, ben Hande Erçel'den öyle çok uzun uzun bahsedecek değilim. Sadece bu 2012'de çok özel görüntüleri biz sizlerle, siz değerli fanlarıyla, onu sevenleriyle paylaşmak istedik. Bakın bir sürü görüntü var elimizde. Bunları sevgili Savaş kardeşim montajlayacak. Bu yayını şimdi birazdan sonlandırıyorum ve size arka arkaya verecek. Yıl 2012 Hande Erçel, bir umut, yola çıkış, bir başarı hikayesi. Yıl 2021, tebrik ediyorum. <coughs> Biraz gribal enfeksiyon var ya, izninizle su alıyorum. Evet, sevgili organik magazinciler, bugün size kısa bir Hande Erçel yapmak istedik. Bugünkü organik magazincimiz bu kadar. Bize abone olun, like, beğeni, yorum yapın. Sevgili Hande Erçel, bu kısa mini belgeseli izlemenizi tavsiye ediyoruz. Hoşça kalın, bizimle kalın, organik magazinciyle kalın. İyi günler.